Boşta elli derece mi? on yıllık işlemcimi hemen değiştirmem lazımdı. Ve Efe bilgisayardan anakartıma göre çok güzel bir işlemci buldum. Bence bu fan aynı şekilde dört bakırlı soğutur diyorum. Ya sizce? Siparişi verelim. Oh, on iki ay, on iki ay siparişi verdik. Geldi. Evet. Açıl açıl. Mükemmel bir fan. Hemen deneyeceğiz. İşlemcimiz kutusuz ama garantili. Hadi bakalım tıra işlemci. Fanın anası ağlamış ama iyi, on yıl iyi dayandı. R G B fanımız mükemmel durmuyor mu? Ve sonuç karşınızda yüz otuz dört derece, kırk dört elliden otuz üçe otuz dörde düşürdük.